Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun beklediğim okul çantamı şükür geldi. Bugün sizlerle birlikte onu göstereceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir tane bölüm var. Birinci bölüm burası. İkinci bölüm çıt çıtlı. Üçüncü bölüm.
Gayet güzel.
Dördüncü bölüm bomboş.
Hı.
Okul çantamız çok güzel. Ve hediye olarak kalp veriyorlar. Ve bileklik veriyorlar. Gayet güzel. Burası en güzeli taraf. 1, 2, 3. Bakın arkadaşlar.
Wow.
Burası böyle. Gayet çok güzel. Burası çok güzel.
Not defterleri, yapıştırıcı, makas, boyamalarını koymak için özel yapım.
Evet, kalemleri, yapıştırıcı kalem, günlük lazım.
Özel yapı yapmışlar değil mi?
Evet.
Çok güzel.
Gayet güzel. Şimdi burayı açmamız lazım. Düz yapalım. Bakalım başka bölüm var mı? Bakalım bakalım, bir tane daha bölüm varmış.
Aa,
Aa.
defter ve kitap bölümü.
Evet. Bir, iki taraflı. Gayet güzel.
Şunlara da yanlara suluk.
Evet, suluk.
Diğer yanda var mı?
Ve arkayı anlatmayı unuttum.
Aha.
Burası da arka bölümümüz.
Buraya da bir şey koyabiliyorsun ekstra. Ya da şemsiyeni, suluğun ekstra.
Evet. Evet.
Şeyi var Ebrar'cığım.
Evet. Evet, beslenme çantam. Burada bir tane bölüm var.
Orada da bölüm var.
Ve